Sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım bu hafta sana ne görünecek İkizler Burcu, karıştırıyorum. Sen de güzel enerjinle odaklan bakalım. Şimdi hadi bakalım İkizler Burcu. İlk önce bu haftanın bir genel enerjisini bir soralım. Bakalım en çok ne öne çıkacak. Burada mesaj kartlarımız da var. Bunları da böyle kenara koyuyorum. Bunlardan da yeri geldiğinde yararlanacağız. Hadi bakalım. Yıkılan kule, dünya kartı. Ay inanılmaz güzel çıktı. Çok çok iyi çıktı. Hatta bu ikiliyi ben bugün ikinci kez görüyorum. Hem de ilk açılışta ikinci kez görüyorum. Kartları da karıştırıyorum. Demek ki burada bir şey var arkadaşlar. Burada bir durum var. İkizler Burcu diyor ki hayatında çok ani, çok beklenmedik bu hafta bir değişim var. Bir anda kendini büyük bir değişimin, dönüşümün ortasında bulabilirsin. Bir şeyler hiç umduğun gibi gitmeyebilir ama o kadar iyi bir sonuç alacaksın, o kadar güzel olacak ki sonuç, diyeceksin ki vay be, ben hiç böyle düşünmemiştim. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Ve burada senin sanki böyle bak bu aynen bu adam gibi bir tohum ektiğini, bu tohumun yavaş yavaş büyüdüğünü, aslında dışarıdan çok daha az gözükse de köklendiğini ve asıl hani enerjisini köklerine verdiğini görüyorsun kartlarda. Para yedisinin anlamını çok güzel anlatmış. Belki şu anda yaptığın bir şey var. Bu henüz dışarıdan çok görünür değil ya da sonuç vermedi ya da sonuç almadın henüz ama içeride o kadar güzel bir değişim var ki, o kadar güzel bir yenilenme var ki çok yakında bunun güzel haberlerini, sonuçlarını da alacaksın diyor. Yani asıl hani köklerden gelen böyle bir değişim ve dönüşüm rüzgarı var. Bu da seni inanılmaz mutlu edecek sevgili ikizler. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım devam edelim. Evet ikizler burcu, odaklan bakalım. Bu hafta için kartlarımı karıştırıyorum. Değnek dörtlüsü, araba ve kılıç prensi. Şimdi burada uzaklarda birisi var. Bu kişi seni düşünüyor. Aranızda yollar, mesafeler var görünüyor. Uzun süredir de birbirinizi görmemiş olabilirsiniz. Sanki mesafeler kapanacak ya da siz bu kişiyle bir araya geleceksiniz bir şekilde. Ya uzun süredir görüşmüyorsunuz, araya çok zaman girmiş ya da mesafe var, yol var. Ayrı şehirler, ayrı ülkeler böyle yaşıyor olabilirsiniz ama sanki tekrar bir araya gelmekle ilgili bu hafta bir konuşma görünüyor. İkizler Burcu bu kişiyle. Bakalım. Devam edelim.
Azize kartı, Para beşlisi ve değnek şövalyesi. Şimdi burada sen bir şey bekliyorsun İkizler Burcu, bir sınav sonucu, bir başvuru sonucu, böyle bir şeyim var. Ve burada nedense negatifsin. Yani aman yaptıksa hani yani oradan da bir şey çıkmayacak falan. Bu moddasın nedense. Halbuki aslında ne kadar yüksek bir hani kapasiten ya da ne bileyim enerjin var ya da ne kadar iyi bir başvuru yapmışsın ya da ne kadar iyi geçmiş farkında olmadığın bir dönem olabilir. Sen sanki zaten gereğini yerine getirmişsin ve sonuç bekliyorsun ama negatiftesin. Fakat o kadar güzel bir sonuç var ki İkizler Burcu. Yani o kadar mutlu olacaksın ki bu hafta beklediğin gibi gelişecek bazı, beklemediğin gibi daha doğrusu. Çünkü beklediğin şey negatif. Beklediğinden çok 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 daha güzel, çok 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 daha iyi sonuçlar alacağını söylüyor. Peki devam edelim bakalım. Bakalım. Değnek Prensi. Hmm. Şimdi burada taşınmayı düşünen bir arkadaşım var. Şehir değiştirmek, ülke değiştirmek, yer değiştirmek, ev değiştirmek ya da böyle iş değiştirmek istiyor. Bir şeyi değiştirmek istiyor ve bu şey onun hayatında yani kimle enerjim tutuyorsa gerçekten çok etkileyecek olan bir şey. Temelli ben bir değişiklik yapmak istiyorum diyorsun çünkü artık çok bunaldım. Yani burada bir bunalmışlık halim var. Burada bir artık hani dayanamıyorum. Sıkıldım gerçekten çok sıkıldım aynı şeylerden. Son belki birkaç aydır hani bu şey senin aklında bir fikrin de var aslında. Ne yapmak istediğini de biliyorsun. O fikrini de biliyorsun. Ve diyorsun ki yani gitmek istiyorum böyle elimde olsa da çeksem gitsem artık yani. Aslında sen bu gitmekle ilgili fikri, bu değişiklik fikrini yaz aylarında da belki düşünmüştün ama bir sebepten olmamıştı. Şimdi diyorsun ki bir başvuru yapacağım ya da harekete geçeceğim. Ben daha önce de düşünmüştüm ama harekete geçmemiştim. Şimdi o yapmadığım şeyi yapacağım çünkü artık karar verdim diyorsun. Bu değişiklik fikrinle ilgili iş olabilir, okul olabilir, yer değişikliği olabilir. Böyle bir şey. Peki bakalım devam edelim. Kupa yedilisi, Şimdi burada bir ilişki var. Fakat bu ilişkide o kadar çok hayaller aleminde ki çift. Yani bu sen de karşındaki kişi de istekler çok fazla ama beklentiler çok yüksek ya da çok ütopik olmayacak şeyler. Böyle olduğu için de sonra mutsuz oluyorsunuz. Yani biraz daha gerçekçi olmak gerekiyor. Belki karşı taraf sana bir takım sözler veriyor, bir şeyler olacağını söylüyor. Aslında burada yalancı değil, yani yalan söylüyor değil. Öyle hissediyor, öyle istiyor ve onu söylüyor. Hissetmediği bir şey değil. Hislerini, içinden geçenleri söylüyor. Ama gel gör ki bunları gerçekleştirebilecek bir kapasitesi var mı? Ya da onun hayatında bu aklından kalbinden geçenler seninle ilgili olabilecek şeyler mi diye baktığında hayır diyor kartlar. Sadece birer istek. Ama bu şu an için hayır. Belki uzun vadede olabilir. Ama şu anda somutta böyle bir şey yok. Belki sana hani işte birlikte evleniriz ya da şöyle yaparız, böyle yaparız falan bazı hikayeler anlatıyor. Ama hadi hadi de desen nerede yani, yok öyle bir şey. Böyle birisini gösteriyor. Bu kişiyle ilgili bu hafta belki onunla ilgili çok yanlış şeyler düşünmüşsün, yalancı olduğunu düşünmüşsün ama bu hafta onun aslında nasıl birisi olduğunu ya da gerçekten ne istediğini anlayacağını söylüyor. Belki de onun aslında dürüst olduğunu, bu söylediği şeylerin kendi hisleri olduğunu anlayacağını, ayrımına varacağını söylüyor sevgili ikizler. Yani yalancı değil de şey biraz hayalci diyelim. Hayalci, evet. Şimdi bu kartlara da şunu soracağız. Benim arkadaşım neyi bilmesi gerekiyor bu hafta? Bu hafta neyi bilmen gerekiyor? Hangi mesajı alman gerekiyor? Buna bakalım. Büyük bir uyanış, büyük bir farkındalık yaşayacağını söylüyor. Şimdiye kadar fark etmediğim bir şeyi göreceğim bu hafta. İkizler, yani bu kadar olur. Senin kartın geldi. Senin kartın geldi İkizler Burcu. Kendinle ilgili bir şey fark edeceksin. Belki bu şey olabilir. Senin istediğin bir şey olabilir. Bir isteğin, dileğin. Ya aslında ben bunu istiyorum dediğin. Kendi içinden ne istediğine karar verdiğin bir süreç olabilir. Kendini tanımakla ilgili bir şey olabilir. Ve merdivenler ya da bir şeyin yolunu keşfetmek olabilir. Kendinle, isteklerinle, hedeflerinle ilgili. Evet, ben sonuca nasıl ulaşacağımı artık biliyorum enerjisi olabilir. Yolunun açılması olabilir. Çok da güzel bir mesaj. Kendi kartını da çektin zaten sevgili ikizler. Böyle gördüm. Şimdi eğer ki bireysel anlamda Melis senle canlı görüşelim, ben sana yaşadıklarımı anlatayım, sen de yorumla dersen aşağıdan Sitemize üye olup bize sorularını sorabilirsin. Canlı görüşebiliriz. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve kanalımıza şuradan abone olmayı unutma ve kalp yapmayı da unutma. Ha bu arada YouTube'a yeni bir özellik gelmiş. Sizin yorumlarınıza ben sesli yanıt verebiliyorum. Çok hoşuma gitti. Dün biraz kurcaladım. YouTube'un getirdiği yeni ve güzel <laughs> güncellemelerden biri. Yorumlarınız hani böyle gözüme çarpan yorumlar olduğunda, öne çıkan yorumlar olduğunda sesli cevap da alabilirsiniz. Telefondan açılıyor sadece. Bilgisayardan girdiğimde çalışmadı. Yazılı yaptı. Söylediklerimi yazıya çevirmiş ama telefondan açtığımda ses kaydedip gönderebiliyorum. Sesli de dinleyebiliyorum. Siz de dinliyor olacaksınız. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.